Pragati'yi buldun mu?
Hayır, odasında değil.
Hiçbir yerde bulamadık.
Hiçbir yerde ne demek?
Ben de onu arıyorum ama cevap vermiyor.
Aman Allah'ım, yine kayıp. Banyoyu kontrol ettin mi?
Evet.
Düzgün kontrol etseydin ama. Benimle gel, gidip onu bulalım. Burada olmalı. Mutlaka burada bir yerde olmalı. Doğru dürüst kontrol bile etmiyorsunuz. Pragati! Pragati, kapıyı aç. Ne oldu?
Sıcak su ateşimi yükseltir.
Pragati! Aman Allah'ım. Ateşi var, nasıl da titriyor. Nakut, git hemen doktoru ara çabuk.
Tamam, hemen gidiyorum.
Gel canım, gel otur, gel. Sorun nedir doktor?
Hmm, şu an ateşi var. Şimdi teste giremez. En iyisi boş verelim. Daha sonra yapabiliriz. Onun için bazı ilaçlar yazdım. Onları zamanında verin.
Evet. Doktor, bir dakika. Korkunu tedavi etmenin bir yolu var.
Neymiş o? Tedavi o mu? Tedavi o mu yapacak? Güzel şal takıyormuş. İçinde bir silah saklıyor gibi görünüyor. Beni öldürecek misin? Bunlar kanımı alabilmek için uydurduğunuz yeni numaralar, biliyorum. Anlamıyorum, kanımı vermeyeceğim işte. Büyük anne, kan görünce rahatsız oluyorum ben. Bilincim kapanıyor.
Onlar benim. Şuraya bak. Üniversiteye gittiğimde baş harfimi buraya yazdırmıştım. Bu da monogram.
Eğer kandan bu kadar korkuyorsan neden beni kana buladın?
Merhaba, nereye bakıyorsun? Kanımı almak için beni kandıracak mısın?
Beni dinle. Onun sözlerine hiç kanma. Seni kandıracak ve tekrar kaçacak.
Hayır, kaçamaz. Onun kanını alacağım. Kan vereceksin. E, kan testi için.
Bir dakika. Kan testi yaptırmamı istiyorsan önce sen yaptır.
Ateşim var. Bu yüzden bana test yapılamaz.
Bir dakika büyük anne.
Şimdi tatmin oldun mu? İlaçlarımı aldım. Benim için endişelenme. Sen sadece testini yap.
Mektupla mı yoksa telefonla mı söyleyeyim? Kan testi yaptırmak istemiyorum. Herkes beni neden bunun için zorluyor? Şimdi ikinize de son kez söylüyorum. Bu kan testini yaptırmayacağım.
Raghbir, beni dinle.
Sonunda tüm drama sona erdi.
Kesinlikle. Dediği gibi kimseyi dinleyeceğini sanmıyorum.
Ne Pragati'yi ne de büyük annesini dinlemeyecek.
Gidelim. Hadi.
Doktor, teşekkür ederiz. Gidebilirsiniz.
Bir dakika büyükanne. Bir kez daha deneyeyim.
Denedin ama. Nasıl öfkelendiğini de gördün işte.
E şimdi kızmaz. Ben onun kan örneğini alırım.
Tamam, sana kanın nasıl alındığını göstereceğim.
Hemşirelik kursu aldım. Bu yüzden kanın nasıl alındığını biliyorum.
Bu iyi. Kuşi, seti getir.
İçeri nasıl koştuğunu gördün mü? Hasta olup böyle koşanı gördün mü hiç?
Aniden ateşinin çıkması gerçekten garip.
Ateşi falan yok. Bu sadece bir fobi. Bence Raghbir gibi onun da kan fobisi var. O testten geçmek istemedi. Yani ateş sadece bir bahaneydi.
Veya şu da mümkün olabilir. Göremediğimiz bir şey vardır belki de.
Şişemi saklayabileceğini ve kan testi yaptırabileceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun, anladın mı? Çünkü bu hiç olmayacak.
Bu doğru.
Unut.
Biliyorum. Ama neden? Neden bu kadar korkuyorsun? Eskiden böyle değildi.
O büyük anne bana çocukluğunda hiç korkmadığını söyledi oysaki. O zaman neden şimdi böyle?
Ekibimiz bunu buldu. Bu Bani'ye mi ait, bakar mısınız?
Bu Bani'nin.
Bunu nehir kıyısında bulduk. Sadece bir mendil. Başka bir şey yok. Mendilde kan lekesi bulmak iyiye işaret değildir.
Otur. Bak, önemli olmasaydı seni zorlamazdım. Tamam. Korkuyorsan kana bakma. Büyük anne için yap. Onu çok seviyorsun. Değil mi? Onun için her şeyi yapabilirsin. Öyle değil mi? Aşağı bakma. Bana bak.
Bütün bu olanların hepsi Bani ile ilgili mi? Üzgünüm. Bani'nin adını söylememeliydim.
Ba... Polis uçurumdan düştüğü yerde Bani'nin kanlı mendilini buldu.
Sen çok iyi bir oyuncusun Raghbir. Artık bir uzmansın. Ayağa kalkıp seni alkışlamak istiyorum. Yalan söylüyorsun. Kan görürsen kötü olacağını söyledin. Ama bir şey olmadı. Bitti.
Bu kızda bir şey var.
Pragati neden kan testinden geçmeyi reddediyor sence?
Bir şeyler saklıyor olabilir.
Ama ne saklıyor?
Fikrim yok. Ama fark ettin mi? Kan testinden o kadar korkmadı. Ama D N A testini duyunca daha çok korktu.
Kesinlikle. Bir insan D N A testinden neden bu kadar korkar? Çünkü normalde gerçek ebeveynleri belirlemek için D N A testleri yapılır. Çocuklar burada, öyle bir durum yok.
Bu yüzden, bu yüzden bir şeyler saklıyor dedim. Böyle bir gerçek ancak D N A testiyle ortaya çıkar. Ne sakladığını bilmiyorum. Neden korkuyor? Bilmiyorum. Ama bulmalıyız. Hem de bir an önce.
Yani ne diyorsun? Raghbir mi yaptı bunları?
Evet baba. Ragbir'di.
Bu olanlara inanamıyorum.
Ben bile inanamıyorum. Ama gördüklerimden sonra birçok kez tüm bunlar yanlış olabilir dedim. Hepsi yanlış olabilir.
Seni öldürdükten sonra sensiz yaşayamayacağını kanıtlamaya çalışıyordu. Demek ki numara yapıyormuş. Seni hiç sevdi mi ya da seviyormuş gibi yaptı mı?
Canım, bu senin suçun değil. Ona olan sevgin saftı. Bazen aşkın karşılığında...
İhanete uğrarız.
Tatlım, şimdi her şeyi bildiğine göre neden oraya gidiyorsun? Senin için ne önemi var oranın? Orada hayatın tehlikede olacak.
Baba hayır. Suçlunun kim olduğunu buldum ama hala suçu neden işlediğini bulamadım. Ondan önce Ragbir'i herkesin önünde ifşa etmeliyim. Herkes kimsenin Ragbir gibi sevemeyeceğini düşünüyor. Bunu bulacağım. Bulduğumda sen de göreceksin.
Bani! Gel Bani. Neredesin? Bani.
Herkese söylemek zorundayım. Kimse Ragbir gibi suç işleyemez. Ragbir Malhotra'yı herkesin önünde ifşa etmeliyim.
Peki canım, bütün bunları nasıl yapacaksın?
Bunun yardımıyla.
Bu nedir tatlım?
Gerçeklik serumu. Herhangi bir şeye karıştırılıp birine verilirse o kişi sadece doğruyu söyler. Bunu bana Sukanya verdi.
Ama ne zaman yapacaksın bunu?
Çok yakında. Zaten Ragbir'e bu serumu ne zaman vereceğimin planını çoktan yaptım.
Güzel, güzel. Evet.
Evet, kesinlikle.
Harşit, her şey yapıldı mı?
Evet. Evet, hoşça kal. Merhaba baba. Medya birazdan burada olur.
İyi ama Dev'in ailesine hak vermeliyiz. Priya ile ilişkiyi kestikten sonra bile anlaşmayı bozmadılar.
Bütün bunlar Ragbir onları çok iyi idare ettiği için oldu. Ama hak ettiğini almıyor. Bunun gibi bir iki anlaşma sonra o da iş ödülünü almaya başlayacak.
Medyanın önünde de böyle konuşma, tamam mı? Çünkü <clears throat> beni sorgulamaya başlayacaklar ve ben sorulara cevap vermeyi sevmiyorum.
Tatlım ama bunların söylenmesi gerekiyor. Hisse senedi fiyatlarını yükseltir.
Ha, ama onların soruları beni çok sinirlendiriyor.
Hı?
Efendim, medya çalışanları geldi.
Onları oraya oturt ve bir şeyler ikram et. Benim de eşyamı bara koy.
Var mı?
Hı hı.
Bak, normalde bir şey demiyorum. Ama bugün içmeyeceksin. Sadece böyle içmeye devam edersen aradıklarında insanlarla nasıl konuşabilirsin?
Harşit yapar. Ragbir değil. Harşit daha güvenilirdir. Nasıl konuşulacağını biliyor. Medyayı çok iyi idare edebiliyor.
O zaman Ragbir'in tüm bunlarla baş edemeyeceği anlamına mı geliyor?
Ragbir sarhoş olduktan sonra kendini tutamazsa basını nasıl idare edecek?
Her neyse büyükanne, Harşit tüm işi hallediyor. Şirket hisseleri, kar ve zarar, gelecek planları, her şey.
Yani Tina, Ragbir tüm bunları yapamaz mı diyorsun?
Büyükanne, Ragbir ofise giderse o zaman her şeyi öğrenir.
Basın ona cevaplarını bilmediği sorular sorabilir. O zaman kötü bir izlenim uyandırır. Bununla baş edemez.
Büyükanne.
Hiç doğru değil. Ragbir bu anlaşmayı bozdu. Yani sadece Ragbir'in basınla konuşacak. Tatlım git ve çabuk hazırlan. Ve unutma, bugün hiçbir şey ters gitmemeli. Hadi.
İyi de bu konuda ne yapılabilir ki?
Neden hiçbir şey söylemedin? Bir şeyler söyleyebilirdin.
Eğer annem yapmanı söylüyorsa yapmalısın. Medyada farklı bir izlenim bırak.
O haklı. Kadın gazetecilere arkadaşça davranmalısın. Birinin ne zaman işine yarayacağını bilmiyorsun.
Hmm, anlıyorum. Zamanında birçok kadın gazeteciyle arkadaş oldun değil mi? En az sekiz veya on olmalı ha <laughs> anne? Kadın gazetecilerle çok yakınmış.
Hey, dur.
Bu fırsat bir daha elime geçmez. Ragbir medyanın önünde gerçeği söylerse sonra tüm dünyanın gözü önünde teşhir olacak.
Nereye gitmiştin?
Babamla görüşmeye gitmiştim.
Ama ateşin vardı.
<laughs> Evet. <coughs> Doktor bana ilaç verdi. Şimdi daha iyi hissediyorum.
Buraya bakarsanız neler olduğunu anlarsınız. Git ve hazırlan.
Tamam.
Abla, kesinlikle haklıydı. Bu bizim bilmediğimiz bir şey biliyor. Gördün mü? Konuşma şekli değişti.
İstediğim şeyi getirdin mi?
Evet, sen biraz bekle.
Bu kan testi kiti.
Nasıl yapılıyor?
Bu çok kolay. Şırıngayı Pragati'nin vücuduna saplayıp kan örneğini alırsan eğer D N A'yı da almış oluyorsun.
Bu kadar. Test yapıldıktan sonra onun bütün sırlarını öğreneceğiz.
Hı? Kesinlikle haklısın.